Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda size yine bir dükkan vlogu çekeceğiz. Dükkanda günümüz nasıl geçiyor diye çekeceğiz. Ama ve lakin günümüz dışarıda başlıyor. Herkesin başladığı gibi. Sinan nasıldı? 2 gün evde yattın, dinlendin. İş yoktu, çalışmadık.
Güzel.
<laughs> Güzel miydi? Arkadaşlar biz 2-3 gündür dükkana giriş yapamadık. Bunun da sebebi bizim kepenkimiz yine arızalandı. Bir ara yine dükkan vlogunda zaten bu şeyi hani komple demir cephesi kırılmıştı, yerinden kopmuştu. Onu yaptırdık. Ama ve lakin pazartesi günü sabah yeni internet hattı döşeyeceklerdi. Erkenden dükkana bir geldim ki saat yine böyle 7'lerde falan. Normalde pazartesi günü 12'de açarız mesela. Düğmeye bir bastım, cart cart dedi ve motor hakkı rahmetine kavuştu. O yüzden dükkana giriş yapamadık. Bütün kepenkçileri aradık. Bizim zaten kendi ustamız vardı, kepenk ustası. Yalnız o müsait olmadığı için dedik ki yani başkasını arayalım bari, kepeği yukarıya kaldırsın. İşimize bakalım. Sonra kepeği bizim kepenkçi müsait olduğu zaman yapar. Ama maalesef Hollanda'nın en iyi kepenkçisini aradık. Adamlar bir adam gönderdi. Yani mübarek, ben bile zor sığıyorum da o aralığı, hani benim mübarek göbeğim falan var ama bu adam bildiğin, affedersiniz, turşu fıçısı gibi bir şeydi. Adam geldi zaten başladı kahkaha atmaya. Ya ben yapamayacağım bugün, bu iş olmaz falan. Dedim niye? Ya ben böyle bu vücutla giremem buraya. O zaman sen niye geliyorsun dedim. Hani yani direkt öyle yüzüne söylemedim de yani hareketlerimizle belli ettik artık. Yani o zaman hani madem bu işi yapıyorsan biraz hani adam akıllı biri gönderseydiniz gibicesine. Neyse onların da iş başından aşkınmış, sıkıntı yok. O zaman dedik ki ne yapalım? Biz en iyisi 2 gün hiç zorlamayalım kendimizi. Kapıları kapatalım. Evimize gidelim. Fırsat bir fırsat. Biraz dinleniriz. Şu an çarşamba günü saat 7.30. Dükkana doğru gidiyoruz. Size de az sonra bir de vaziyeti hemen gösteririm, duyururum. İnşallah bugün kepenkimiz yapılacak da içeriye gireceğiz. Çalışacağız. Bayağı bir paslandık. Üstüne üstelik dükkan telefonu da içeride. Yani hiçbir şekilde çalan telefonlara falan da bakamıyoruz. Millet de demiştir artık bunlar ne yaptı? Dükkanı kilitleyip kaçtı mı falan. Allah'tan müşterilerin cihazlarını hemen yapıp gönderiyoruz da içeride herhangi bir müşterinin ne telefonu ya da ne laptopu, önemli bir şeyi yok. Bir de tut onunla uğraş. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bak. Kepenkimiz böyle. Kapı kolunun üzerine bindirildi. Yukarıya kaldırıldı böyle. 2-3 adamla birlikte yukarıya kaldırdılar. Şu an tamir edecek bakalım. Sinan, senin büronun artık çöpe atıyoruz bundan sonra.
Niye?
O üstüne malzeme koyacaklar, ondan sonra çöp artık. Yerde oturursun bundan sonra. <laughs>
Aynen.
Yardım et. Motor öldü.
Aha bak böyle ses yapıyor işte.
Ya.
Motor öldüğü için güç alıp geri o demir hal şeyi üstüne bindiremiyor.
Maar ik zei het je toch?
Ya.
Motor öldüğünde en je gaat hem op meehelpen, dan wordt het gewicht minder.
Ya. Ben aşağıdan iki kişi yukarıya doğru ittirdik motora basarak. O prol yapmadı.
Nee, klopt, onu yapmamalı.
Ya.
Maar als hij binnen had gekomen, had hij zo beetje bij beetje, had hij die deur open kunnen krijgen.
Yukarıya nasıl çıkacağız? <laughs> Ya. Ya.
Boormachine in de middenste. Daar heb ik een dubbel gepakt. Oh, alles is geboord bij deze.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün sıkıntı bu motordaymış. Bunun arasına para sıkışmış.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi günler.
Onu hallettik. Yeni motoru taktı arkadaşlar. Allah'ın izniyle bak geri şeyimiz, kepenkimiz yukarıya çıkıyor, iniyor filan. Üstünde kapatacaklar. Geri işimize başlayabileceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Allah'a şükürler olsun. Kepenkimiz geri yapıldı. Bak şimdi bastığımız zaman adam akıllı ses yapmadan, takılmadan iniyor. Geri kalkıyor. Ekmek teknemiz geri açıldı arkadaşlar. İşimizin başındayız. Buyurun buyurun buyurun. Hemen ilk bu laptopumuz geldi. Burada bir HP ZBook var.
Hazır bu hazır.
Hazırlandı. Hemen onu Yasin için temizledi. Yeni ne diyor ona? Kupe istiyorlar diyoruz ya biz ona.
Pasta.
Macun, pasta. CPU'nun üzerine geri yeni CPU'nun üzerine geri macun çektik.
Macunu.
Arkadaşlar şöyle de bir sıkıntımız var. Telefonumuz dükkanda kaldığı için gördüğünüz gibi bunlar hep kaçırdığımız müşteriler, telefonlar. Neyse sağlık olsun. Bu kadarıyla kurtulduk. Allah'a şükür hırsızlık ya da bir yangın sıkıntısı falan değil. Yani ufak tefek hallolacak şeyler. Şimdi işlerimize devam edeceğiz. Şu iPad'i yaptık. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane şurada touchscreen var. Toptancının yamukluğu ara sıra böyle şeyler de oluyor. Onu geri garanti kapsamında yaptık. Şuna da bir yeni touch yaptık. iPad 4 daha bunu da getiriyorlar. Getirsinler, biz yaparız. Şurada bir destemiz var.
Bitenler geçen haftanın, bilmiyorum bir aydır arasında gelmeyenler var. Bir ayda sonra biz ne yapıyoruz laptopları?
2 ayda değil mi lan? 3 ay.
3 ayda.
3 ay.
3 ay sonra parçalıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Parçala Behçet parçalarını ya kullanıyoruz ya satıyoruz.
Aynen.
Kimse kusura bakmasın. Poliçemizde çünkü yazıyor. Bu da hafta sonundan beri gelen siparişlerimiz. Sinan Bele bunları hazırlıyor. Arasında bunların da yine bayağı bir şikayet eden falan oldu. Hafta sonu sipariş ettim. Daha hala gelmedi filan. Kusurunuza bakmayın. Burada da yine bir iMac'imiz var. Bunu da her zamanki gibi bir SSD upgrade yaptık. 2 TB'lık solid state disk taktık. En az 8 veya 10 misli hızlandı arkadaşlar. Yani tavsiye ederiz. Günümüz böyle. Saat Yasin 11. 11 çeyrek geçiyor. Ustalar bize saat 3-4 gibi bitiririz dediler ama maşallah saat 10'a çeyrek kala tas tamam ettiler.
İyi erken bitirdiler.
İşin erbabı olan insan böyle oluyor ya.
Aynen.
Öyle mi?
Aynen öyle.
İşimize devam. Arkadaşlar yine yoğunuz. Allah'a şükür. İşler geliyor. Şuraya bir tane iPad Air 2 geldi. Bunda her zamanki gibi akü problemi var. Ama birçoğu tamir dükkanları bunu yapmak istemiyor. Çünkü şu gördüğünüz ekran arkadaşlar touchscreen ile LCD 1 çıkması çok zor. Bazı durumlarda imkansız gibi. Ama biz bunu Allah'a şükür çatlatmadan, bozmadan, kırmadan çıkartabiliyoruz. Çıkarttık. Onun sadece bataryası takılacak. Ondan sonra da iş tamam. Aynı zamanda şuraya bir tane MacBook geldi. Bu MacBook'larda da son sıra Apple yeni bir software çıkarttığı zaman millet bunu update yapamıyor.
Aynen.
<laughs> Yapmaya çalıştığı zaman böyle mundar ediyorlar. Ondan sonra bize geliyorlar. Ya bizi kurtarabilir misiniz yangından? Çünkü software'imiz gitti, iOS'imiz gitti. Bunu biz yapabiliyoruz tabii, değil mi Yasin?
Yaparız.
40 euroya yeni iOS atıyoruz buna. Cillop gibi oluyor. Sadece içindeki bilgilerin gidiyor değil mi?
Hepsi de her zaman değil.
Her zaman değil ama birçoğu zamanlar hani müşteriye söz vermiyoruz bilgilerin kalıyor diye. Kalırsa yanına kar kalıyor.
Bazen kalır ya. Problem değil.
Bu da 5-6 dakika sonra yavaş yavaş kendini update'liyor.
Format çekmediğin sürece.
Sinan da paketlerimizi yavaş yavaş hazırlıyor. Gerçi saat 5'e daha bayağı bir zaman var. 5'te paketlerimizi gönderiyoruz. Uğurluyoruz paketlerimizi. Biz de işimize devam ediyoruz.
Vay.
Arkadaşlar bir paketimiz geldi bak, sürpriz. Kendime hediye almıştım. Ne zaman gelecek diye bekliyordum. Bugüne nasipmiş. Bakalım içinden ne çıkacak.
Xbox. Değilmiş.
Yok ya, Xbox değil de. Evet. 1'e 18 Auto Mobilden Golf 7 arımız. Tabii ki hediye değil. Parayı bastırıp alıyoruz bunları. <laughs>
Artık bir de oyuncağına başladın ha.
Ay, ya artık şimdiye kadar hep elde ettiğim arabaların maketlerini alıyorum. Arabaların kendisini tutamadığımız için hepsini. Biri 18 böyle en orijinal şekliyle. Maalesef 4 kapılısı, sunroofu, panoramalı falan yoktu. Öyle bir şey yapmamışlar. Biz de bir tek bunu bulduk, bunu aldık.
O zaman sen her ay böyle bir maket alman lazım. Çünkü her ay yeni araba alıyorsun.
Yok canım, o kadar değil.
<laughs>
Ama sürekli sürdüğümüz, hani kendimizi projesini kurduğumuz arabaların maketlerini aldım. Birkaç tane kaldı böyle. Tek tük. Onları da buldum mu tamam. Koleksiyonumuz tamamlanıyor. İçine bak, içinin koltuklarında falan.
Pek gözükür mü bilmiyorum da kameradan. Dur, bu oynatma.
Dur. Dur şöyle bak. Yan taraftan bak, yan camdan bak. İçi falan gözüküyor. DSG, MSG falan.
Camdan falan. Pek gözükmüyor. Olduğu kadar görünür.
Egzozu bile var la. Miltek vardı bende ama neyse, sağlık olsun. Bunu da koleksiyona ekledik.
Devam.
Evet arkadaşlar, saat 4'e doğru yaklaşıyor. Sinan Bele paketlerimizi hazırladı. Arabamız hazır. Allah'a şükürler olsun, yine dolu arabamız. İnşallah alanlar memnun olur. Parçalarından, aksesuarlarından, kablolarından. Biliyorsunuz eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Mektör'ünden, mektörün.nl'den Hollanda içi, Belçika için, Almanya için siparişlerinizi verebilirsiniz. Sinan, şu an Sinan mesela bazı şeylerde tabi müşterilerin istediği şeyler çıkmayabiliyor.
Aha.
Ama mesela bak biz burada yazıyoruz ki bunu açtığınız zaman geri gönderme talebin gidiyor diye.
Ama açtım.
Ama açtı, o yüzden bunu mesela geri almıyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldi diye almamazlık yapmıyoruz. Tabi eğer garantili bir ürünse, garanti için geri geldiyse yenisini veriyoruz. Ama eğer ben bunu açtım, denedim, benim işimi gördü ya da işimi görmedi, denedim ama olmadı filan dediğin zaman biz onu geri iade almıyoruz. Çünkü elektronikaya bağlı bir şey. Yani şase yaptırabilirsin. Herhangi bir tamir ederken mesela kıçını başını ezebilirsin. Şuna baktığımız zaman bak bu bir MacBook konektörü. Yani bu herhangi bir tamirde de bozulabilir. Yani sizin de sorununuz olabilir bu. O yüzden biz prensip yaptık. Bu paketler açıldığı zaman ürünümüzü geri iade almıyoruz. Ama tabii garanti kapsamında her türlü servisimizi vermeye devam ediyoruz. Mesela bu kablo almış. Hadi neyse, kablolara toleransımız var. Baktın çalıştıramadın. Kablo senin istediğin gibi bir kablo değil. Geri gönderebiliyorsun. Bunun içinde de yine öyle. Yani sadece böyle kutu kutu gönderdiğimiz zaman hepsi cukka cep. Aha kar değil. Arkadaşlar bunun içindeki ürünlerin de maliyeti var. Arkasında bir web shop'umuz var. Web shop'un da masrafları var. Gönderme parası ıvır zıvır derken bazen şu görmüş olduğun bir kutunun içindeki şey Mesela 100 liralık bir satış olsa 80 lirası masraf, 90 lirası masraf, 10 lirası kar olabiliyor. O da bazen hatta zarara geçebiliyor. Webshop kuracağınız zaman bunlara güzel bir şekilde dikkat edin. Bütün masrafları göz önünde bulunduraraktan hesaplamanızı yapın. Sadece satarken değil, sattıktan sonra da sıkıntılar çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, bundan fazla artık tamir gelmedi. Bir de bir cam yapıştırma yaptık üzerine koruma için. Ama onu çekmedik. Son dakikalarda gelişen bir şey oldu.
Motor acayip sessiz lan.
Artık nihayet yukarıdaki komşu da diyordur. Artık sessiz sessiz kilitleyecekler dükkanı diye. Şu an dükkanı kilitliyoruz. Saat 5 oldu. Eskiden 6'ya kadar açıktık. Korona gireli beri artık 5'te kapatıyoruz. Cumartesi günleri de artık video çekiyoruz. Yani iş yok artık.
Pazar günleri de yatıyoruz.
Pazar günleri de yatıyoruz mentalitesiyle evde kalıyoruz, yatamıyoruz.
Evde iş var diyor ha. <laughs>
Aynen.
Böyle erzaklarımızı da alıyoruz arabamızla birlikte. Arabaya doğru ilerliyoruz.
Backpacker gibi.
Bakalım bu videonun sonunda bir sürpriz gelişme olacak herhalde. Onu da ben size az sonra gösteririm. Ama şu an vaziyet, ben Yasin'le Sinan eve bırakacağım. Ondan sonra sürprize doğru bir yol alacağım bakalım. Gerçekten sürpriz miymiş bizim için?
Bazı.
Ha, daha çok bize sürpriz arkadaşlar. Size sürpriz değil. Evet arkadaşlar, herkesi eve bıraktık. Sürprizimize geldik. Garaja geldik. Bakın yanımızda kim var? Kim var? Evet.
Merhaba.
Oo. <laughs> Selçuk abimiz bize yine bir tane araba kilitledi diyelim. <laughs> Arkadaşlar şaka maka, bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi şu arabamız bizim yadigar, emektar. Bayağı bir bizim çilemizi çekti. Almanya'ya 3 sefer gitti bak.
3 sefer.
Sinan'la birlikte en son 4 sefer gitti geldi.
Sağlam araba çıktı bu.
Taş gibi mübarek.
Değil mi? Maşallah.
Valla bunu da birlikte aldıydık.
Aynen.
Herhalde 2 yıl önce falan aldık bunu. 2 mi 3 yıl mı?
3 yıl falan oldu ya.
3 yıl geçti hatta.
3 yılı geçti.
60 bin kilometre yaptık arkadaşlar bu arabayla. 150 bin kilometrede orijinal Hollanda arabası. Taş gibi. Ama dedik bundan sonra yeter.
Yeni, rahat, güzel bir şeylere geçelim.
Ya. Bir Polo GT'yi almıştık. Ama o olmadı iş için falan. Bir de güzel fiyat veren oldu. O arabayı postaladık arkadaşlar. Daha şirketin adını almadan diyelim gönderdik. Ama ve lakin görmüş olduğunuz gibi bu araba Selçuk'un kendi arabasıydı. Satacaktı.
Evet.
3 aşağı 5 yukarı konuştuk. Dedi sana gel kıyak yapayım.
Temiz araba.
Seni şu arabadan kurtarayım dedi. Rezil oluyorsunuz.
Bunu verelim.
3 kişi iki kapılı arabanın içinde. <laughs>
İn, bin, yolun ortada atla, zıpla.
Sinan'ın az mı beli şu kapının üzerine şeride falan çarptı.
Baksana delik yapmış oraya da çarpa çarpa.
<laughs> Bir kere <laughs> Sinan buraya da delmiş bak.
<laughs> Kapırdayı delmiş. Kafayı vurdu oraya da.
<laughs> Kafasıyla şaka maka Selçuk dedi şu arabayı size güzel paketleyeyim. Biz de dedik o zaman en iyisi alalım Selçuk'un elinde.
Götürün binin rahatça.
Yabancıya gideceğine bize gitsin. Taptaze. 2019 model değil mi?
2019'da 9500 kilometrede.
Yani daha taze.
Tertemiz.
Arkadaşlar bu arabayı biz inşallah ne diyelim yani yıpratacağız.
Bile bile kazası belası kullanacak.
Bir hor kullanabilir miyiz yani arabayı?
İstediğin gibi kullan ama temiz kullan bence.
<laughs> Arkadaşlar bak şöyle hemen arabadan böyle bir görüntü alalım.
Yeni araba.
Bugünün sürprizi buydu. Biraz da kendimize sürpriz yapalım. Üstünün çatısı falan. Ondan sonra otomatik. Şöyle arkadan görüntüsü.
Bu arabanın bir ikincisi yok Hollanda'da, haberin olsun. İkincisi yok.
Opsiyon olarak değil mi?
Çatı hiçbirinde yok.
Bak çatı. Ondan sonra şöyle gelelim. Aynalarımız her zaman bizim olmazsa olmazımız bak. Aynanın içinde ondan sonra sağdan soldan gelen arabaların şeyi var. Şöyle geldiğimiz zaman
Burada gördüğün gibi bak. Asistler.
bak line asistimiz var. Araba arkadan geliyor gelmiyor asistimiz var. Direksiyonumuz komple deri.
Ve ısıtmalı.
Isıtmalı, aşağı yukarı gidiyor. Bak en önemlisi şanzımanımız otomatik. Koltuk ısıtmamız var beleş. Direksiyon ısıtmamız var. Park sensörümüz önlü arkalı var.
Kamera var.
Android'umuz var. Şuradan gözükmüyor. Apple CarPlay var. Oho var da var. Direksiyon falan. Ne yok ki?
Her şey var.
Bir tek derisi yok.
Full.
Ama ona da gerek yok.
Ama bu modelde de böyle oluyor genellikle yarı deri.
Heh.
HT line olduğu için
Aynen tam diyecektim. Arkadaşlar araba bir de HT line. Altını jantıyla mantıyla Kia Rio. Yok yok. Baksana gece paketi bile var arabada. Yani hanemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz o zaman.
kazası belası kullanın.
Aynen bu da burada yatıyor ama. <laughs> Müşterisini bekliyor. <laughs>
Onu da satalım yakında gitsin.
Vallahi ya satılacak ya da satılmazsa artık pasaportunu çıkartacağız, evlatlık alacağız.
Satarız satarız. Satarız.
<laughs> Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Dükkan vlogumuz işte dükkanda kepenk bozulmalar, arızalar filan. Ondan sonra ufak tefek işler güçler. En sonunda Selçuk bizi biraz sevindirdi. 2-3 gün evde kaldığımıza değdi. Her şeyi unuttuk gitti. Artık bundan sonra arabamızı alacağız, gazlayacağız. Bir Mercedes AMG falan değil ama yani bu da Peugeot'un yerini gayet güzel dolduracak. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Kapat la kapat.